TeknoKulis ekranlarından herkese merhabalar. Ben Hasan Uğur Nayır. Yeni bir kutu açılış videosuyla karşınızdayım. Bu seferki inceleme konuğumuz ise Casper'ın Via V6 isimli modeli. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan kutunun içinde neler olduğuna ve telefonun nasıl olduğuna birlikte bakalım. Cihaz bu şekilde. Telefonumuzu şöyle bir kenara koyalım. Şimdi başka neler olduğuna bakalım. Jelatin var temizleme bezi ile birlikte. USB kablosu, kulaklıklar ve kulaklıklar için adaptörümüz, kullanma kılavuzu ve bununla birlikte garanti belgesi var. Yakın bir zamanda bu telefonun incelemesiyle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.